Herkese merhaba. Hadi gelin bugün sizi zamanda geriye antik medeniyetlerin o gizemli inanç dünyasına doğru heyecan verici bir yolculuğa çıkaralım. Peki, hiç aklınıza geldi mi acaba? Binlerce yıl önce birbirinden apayrı coğrafyalarda yaşayan insanların taptığı tanrılar aslında birbirine ne kadar benziyordu? Göreceksiniz, cevap sandığımızdan çok daha şaşırtıcı ve birbiriyle inanılmaz derecede bağlantılı.
Bu macerada bize kim eşlik edecek biliyor musunuz? Ta kendisi, tarihin babası olarak bildiğimiz Herodot. Tam 2400 yıl öncesinden onun gözlemleriyle, onun kelimeleriyle antik dünyaya bambaşka bir pencereden bakacağız. Hazırsanız dalıyoruz.
İlk durağımız tanrıların ve tanrıçaların coğrafi sınırları nasıl da kolayca aştığını görmek. Anlaşılan o ki ilahi varlıklar için o zamanlar vize falan pek de dert değilmiş.
Bakın, Herodot neyi fark etmiş? Perslerin Venüs Uranya'ya tapınma adetini Asurlular ve Araplardan öğrendiğini söylüyor. İşin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Aslında aynı tanrıça her kültürde farklı bir isimle anılıyor. Asurlular ona Maylita diyor, Araplar Alitta, Perslerse Mitra. Tek bir tanrıça ama üç farklı kimlik. Şimdi sıkı durun, çünkü Herodot'un kaydettiği en akıl almaz, en şaşırtıcı dini ritüellerden birine geldik. Evet, yanlış duymadınız. Babil'de kadınların tanrıçaya bağlılıklarını göstermek için yerine getirmek zorunda oldukları bu görev, inancın ne kadar sıra dışı şekillere bürünebildiğinin kanıtı gibi. Günümüzden bakınca inanması gerçekten güç.
Bu ritüelin kendine has kuralları da en az kendisi kadar enteresan. Mesela zengin kadınların kapalı arabalarla gelmesi o dönemdeki sosyal sınıf farkını net bir şekilde ortaya koyuyor. Yabancının kadının kucağına attığı paranın kutsal sayılması ve asla reddedilememesi ise bu eylemin tamamen dini bir görev olduğunu, bir tür adak olduğunu gösteriyor. Görevini tamamlayan kadın da hiçbir şey olmamış gibi evine dönüp normal hayatına devam ediyor.
Şimdi rotamızı güneye çeviriyoruz. Herodot'un çevresindeki birçok medeniyet için adeta bir gelenek kaynağı olarak gördüğü gizemli Mısır'a gidiyoruz.
Şöyle bir düşünelim, genelde Batı medeniyetinin temeli, başlangıç noktası olarak hep Antik Yunan'ı görürüz, değil mi? Peki ya Yunanlıların en temel geleneklerinden bazılarının kökeni aslında Mısır'a dayanıyorsa? İşte Herodot'un gözlemleri tam da bu kışkırtıcı soruyu sormamıza neden oluyor.
Mesela şu meşhur Yunan tanrısı Başutüs'ü yani Dionysos'u ele alalım. Herodot'a göre bu kült, o ünlü fallus taşıma törenleri de dahil olmak üzere aslında hiç de Yunan icadı değilmiş. Bu geleneklerin kökeni Mısır. Oradan Fenikeli tüccarlar aracılığıyla Akdeniz'i aşmış ve Melampus adında bilge bir adam tarafından Yunanistan'a getirilmiş. Fikirlerin ve inançların denizler aşan yolculuğuna ne kadar güzel bir örnek.
Mısır'dan çıkan bir başka devasa fikir daha var. Reenkarnasyon, yani ruh göçü. Herodot'a göre insan ruhunun ölümsüz olduğu ve öldükten sonra başka canlıların bedeninde bir döngüye girdiği fikrini ilk ortaya atanlar Mısırlılar.
Daha sonra bazı Yunan filozofları bu fikri o kadar benimsemişler ki sanki kendileri bulmuş gibi anlatmışlar.
Mısırlıların hayvanlarla olan ilişkisi de acayip katı kurallara bağlıydı. Mesela bir yanda inekler var, tanrıça Isis'e adandıkları için kutsallar, kurban edilmeleri kesinlikle yasak, diğer yandaysa domuzlar, aman aman o kadar pis ve dokunulmaz kabul ediliyorlar ki, olur da bir Mısırlı bir domuza yanlışlıkla dokunursa doğruca nehre koşup baştan aşağı yıkanmak zorunda kalıyormuş.
Ama bilirsiniz, her kuralın bir istisnası vardır, değil mi? İşte burada da karşımıza çıkıyor. Herodot'un notlarına göre domuzlar kurban edilebiliyormuş ama sadece ve sadece tek bir koşulla, yalnızca Bakşüs ve Ay tanrısına, o da sadece dolunay çıktığı gece. Bu bile Mısır'daki inanç sisteminin ne kadar ince detaylarla dolu olduğunu gösteriyor.
Yolculuğumuza devam, şimdi bambaşka bir coğrafyaya, kuzeye uzanıyoruz. Orada bizi çok daha farklı ve kendilerine özgü sert inançlara sahip olan İskitler bekliyor.
Ve burada Herodot bize adeta ders niteliğinde bir hikaye anlatıyor. Başrolde Yunan adetlerine ve yaşam tarzına fena halde özenen İskit kralı Cyrus var.
İskitlerin Yunanlıların o meşhur Bakşüs ayinlerine bakışı çok net ve sertti. Onlar için bu kendinden geçme, coşkuyla kendinden geçme halleri tam bir onursuzluk, bir saçmalıktı. Diyorlardı ki bir tanrının insanlardan aklını ve mantığını bir kenara bırakmasını istemesi sağduyuya tamamen aykırıdır. Kültürel farkın ne kadar keskin olabileceğini gösteren müthiş bir örnek.
Peki Kral Silas'e ne oldu? Sonu hiç de iyi bitmedi. Gizli gizli o yasak ayinlere katılırken kendi halkı tarafından yakalandı, ifşa edildi ve hop anında tahttan indirildi. Kendi kültürünün değerlerine sırtını dönmenin bedelini çok ağır ödemiş oldu.
Peki, tüm bu anlattıklarımızdan sonra şöyle bir durup genel resme bakalım. Bütün bu paylaşılan gelenekler, tanrılar, ritüeller aslında bize antik dünya hakkında ne anlatıyor?
Herodot'un anlattığı en çarpıcı örneklerden biri de Pelaslar, yani Yunanistan'ın en eski sakinleri olduğu düşünülen halk. Onlar başlarda belirli isimleri olan tanrılara değil, genel isimsiz ilahi güçlere tapıyorlarmış. Sonra ne olmuş biliyor musunuz? Gitmişler Dodona'daki kahine danışmışlar ve tanrı isimlerini Mısır'dan almışlar. Resmen tanrı ithal etmişler.
İşte bu tablo aslında bütün yolculuğumuzu tek bir karede özetliyor. Gördüğünüz gibi Babil'den Yunanistan'a, Mısır'dan İskit topraklarına. Tanrılar ortak, arınma ritüelleri benziyor, kehanet yöntemleri birbirine göz kırpıyor. Anlıyoruz ki bu antik dünya sandığımızdan çok daha küçük, çok daha iç içe geçmiş bir yermiş aslında.
Ve tüm bunlar bizi en baştaki o can alıcı soruya geri getiriyor. Eğer binlerce yıldır inançlar, kültürler arasında bu kadar rahatça geziyor, birbirine karışıyor ve dönüşüyorsa, bugün sahip olduğumuz inançların ne kadarının gerçekten orijinal olduğunu iddia edebiliriz? Belki de asıl mesele orijinallik değil, bütün bu farklı kaynaklardan gelenleri kendi potanda nasıl erittiğindir. Ne dersiniz? Üzerine biraz kafa yormaya değer. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.